Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı, lezzetli arpa şehriye pilavı hazırlıyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Tencere içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Üzerine 3 su bardağı arpa şehriye. Ben bugün 8 kişilik hazırlayacağım. İsterseniz miktarı azaltabilirsiniz. Rengi hafif değişene kadar şehriyelerimizi kavuruyoruz. Daha az da kavurabilirsiniz veya daha fazla da şehriyeleri kavurabilirsiniz. Sebzeli bir pilav olacak arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu şekilde deneyin. Tadını çok seveceksiniz. İstediğim kızarıklığa geldi arkadaşlar. Sırayla içerisine sebzeleri ekliyorum. İlk olarak içerisine bir adet havuç. Havucu bu şekilde küp küp doğradım. Kabuklarını da soydum. Çok az karıştıktan sonra içerisine sırayla diğer sebzeleri ekleyeceğim. Bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber. Karıştırmaya tekrar devam ediyorum. Sebzelerin çok fazla erimesine izin vermiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde karıştırıp diğer sebzeleri ekleyeceğim. Şu an ocağım kısık ateşte. Bir adet de kuru soğan ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Eğer evde varsa içerisine bir çay bardağı kadar da bezelye ekleyin. Ben yazdan bu şekilde şoklamıştım arkadaşlar. İçerisine salça kullanmıyorum. İsterseniz salça da ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu yeterli olacaktır. İçerisine biraz tuz ve pul biber ekliyorum. Son kez karıştırarak artık sıcak suyunu ekleyebiliriz. 3 bardak arpa şehriyeye 5 su bardağı sıcak su ekliyorum. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi isterseniz şehriye miktarını azaltabilirsiniz de. Şehriyelerin çok fazla hamur gibi olması için bu kıvam ve ölçü yeterli arkadaşlar. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunu çekti. Ocağımın altını kapatıyorum. Bir tane peçete üzerine örterek ortalama 10 dakika kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Daha sonra servis yapabilirsiniz. Bu videoyla ilk defa kanalımı izliyorsanız henüz abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımda her bütçeye uygun kolay ve pratik tarifleri bulabilirsin. Görmüş olduğunuz gibi sebzeler iri ve pilav tane tane oluyor. Mutlaka deneyin, deneyenlerden yorum ve görüşlerini bekliyorum. Videomun sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Henüz abone değilsen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.